Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi bir Eylül Sözleşmeli Öğretmenlik Ataması alan bazlı taban puan ve atama sayılarının olduğu bakanlığın yayınlamış olduğu tabloyu e, inceleyeceğiz hep beraber. E, şimdi sıralamalar ne kadar kaydı, nereye kadar geldi diye e, arkadaşlarımız sormuşlar. Onun üzerinde de duracağız. E, bunlar arkadaşlar internette de var. E, bulabilirsiniz. Bakanlığın sitesinde var. E, yani mesela şimdi mesela din kültürü ve ahlak bilgisi. Arkadaşlar bu sözlü sınav baz alınıyoruz atamada seksen puan, bin otuz kişi seksene kadar gerilemiş. Fen bilimleri yetmiş dokuz arkadaşlar. Ee, yani bir değerlendirme yapmamız gerekirse şöyle bir yorumda bulunalım. Ee, burada arkadaşlar bunu tek tek e, analizle yapacağız. Ama e, şu anda e, yoğunluktan dolayı ona e, vakit bulamıyoruz. E, tek tek ne kadar kayma olmuş, e, sıralamalar nereye gelmiş, neye göre e, bir analiz yapabiliriz. Bunlarla ilgili bir video yapacağız ama e, uzun olacağından dolayı şimdilik e, böyle bir video yapmayı e, uygun gördük. İlerleyen zamanlarda onunla ilgili de e, bir video yapacağız. Mesela yani ataması çok olan sınıf öğretmenliği üzerinden gitmek gerekirse arkadaşlar, ee, burada arkadaşlar sınıf öğretmenliği. Şimdi arkadaşlar sınıf öğretmenliğinde e, yetmiş yedi olmuş gördüğünüz üzere iki bin yüz yetmiş beş kişi alındı. yetmiş yedi puana yükseldi. Bu tabi on beş bin alım olmasının da etkisiyle mesela daha önceki yirmi binlik yetmiş iki civarlarındaydı, yetmiş iki yetmiş üç civarındaydı. Tabi on beş binde yarı yarıya düşünce yetmiş yediye yükseldi. Yani yine yirmi bin bir alım yapılmış olsaydı yine arkadaşlar e, Diğerinde çünkü dört bin civarlarındaydı. iki bine yarı yarıya indi. E, kaç olacaktı arkadaşlar? Yine yetmiş yetmiş iki civarlarında bir puana, e, düşecekti. Buradan da, e, kaymanın olduğunu görüyoruz. Ama dediğim gibi bu net sayılara iyice verileri analiz ettikten sonra bununla ilgili video çekeceğiz arkadaşlar. Ne kadar kayma olmuş, sıralamalar, e, ne kadar etkilenmiş, tersine kayma var mı, negatif pozitif kaymalar nedir? Bunlarla ilgili yapacağız. Ee, arkadaşlar dediğim gibi buna ulaşabilirsiniz bakanlığın, e, sitesinden. Mesela özel eğitim soruluyordu. Özel eğitime bakalım arkadaşlar. Ee, ne olmuş? altmış ikiye gelmiş. bin yedi yüz elli beş alım yapıldı. Ee, yani bazı arkadaşlarımız bunda baraj altında olursa atanabilir miyim, atanamaz mıyım gibi şeyler soruyorlardı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yani bu puanlar barajın altına düşmüyor. Zaten, e, altmış ikide kalmış arkadaşlar. Bu bin yedi yüz elli beş atama yapılmış. altmış iki puanda kalmış. Yani altmış bir altmış bile, e, dememiş. Yani bazı arkadaşlarımız yani elli beş, elli altı, elli dokuzda, e, sıralamanın içinde olursam atanabilir miyim diye soruyorlardı. E, burada da arkadaşlar çoğu kişi beklemek yerine atanmayı tercih etmiş. E, bu şekilde arkadaşlar. Bir de burada mesela kurum bazlısı da var bunun. Bunu da inceleyebilirsiniz. Kurum bazlı hangi okula mesela, e, ben sınıf öğretmenliği ile ilgili çok sorular geliyordu. Onları birazcık analiz yaptım. Onları değerlendirdim. Yani burada arkadaşlar hangi okula kaç puanla gittiklerini görebilirsiniz. Bunlar arkadaşlar bakanlığın sitesinde var. Mesela yetmiş yedi Başakşehir Mahmut Çevik Zırh İlkokulu'na gitmiş. Atama sayısı da arkadaşlar on sekiz bu okula. Birçok atama yapılmış. Bakın atama sayısı yirmi dört. Bunlar yeni yapılan okullar olabilir. Tam net bir şey söyleyemiyorum ama buradan Esenyurt'ta mesela on tane. Bunlar arkadaşlar e, kurum bazlı taban puanlar bu şekilde inceleyebilirsiniz. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde detaylı analizler gelecek arkadaşlar.